Bundan 20 yıl önce zina serbest miydi? Bir dakika, bir şey soracağım. Serbest miydi?
İşe karışma.
Bir dakika, bir dakika.
Ya benim...
Serbest miydi? Serbest miydi?
Dinliyorum.
Serbest değildi. Değildi.
Ya benim 5 tane manitam vardı.
Ne oldu? Bir dakika. Şimdi evli kadın evli adama kaçıyor ve ne oluyor? Neymiş? Televizyonlarda çıkıyor, o konuşuyor, bu konuşuyor. Neden ona bir şey demiyor?
Ne demek istediniz? Ne anlamalıyız burada?
Ne mi anlamalı? Zinayı yasaklayacak arkadaşım.
20 yıl önce de zina vardı. Sadece biz bu kadar haberlerde görmüyorduk.
Yok tamam, varsa da böyle değildi.
Ya baba milletin şeyine karışma ya. Ne diyecek?
Neden?
Ya sana ne? Veren alan razı, veren razı.
Ya peki senin konuşmaların, sen
Ya alan razı, veren razı. Ya karışma, o işe karışma, o işe karışma.
konuştuğunda bir dakika, bir dakika, demokrasi diyorsun değil mi?
Baba bak konuşuyorsun.
Bir dakika, demokrasi diyorsun bana.
Baba zinaya ne karışıyorsun?
Kardeşim, cumhuriyet denen bir şey kalmadı şu anda.
Baba herkesin 5-6 tane manitası var.
Cumhuriyet halkın kendi kendini yönetmesidir.
Manitası var, manitası.
Bak cumhuriyet, bir dakika, cumhuriyet halkın kendi kendini yönetmesi ise neden kayyum atıyorsun benim şey ettiğim
Lafa bak. Zina, sana ne millet? Ya
Abi dur,
yere?
bir dakika.
konulardan çok bağımsız.
Baba uçkurdan gittin kayıma geldin.
Ya bırak ya.
Baba o işe karışma. Sana ne?
Karışma olmuyor işte.
Baba adam vurucu tip.
Ya bırak ya.
Sana ne baba adam malında?
İşte kendi kendinize böyle konuş.
Baba <clears throat> sana ne kardeşim? Adam verir. Öyle değil mi? Herkesin 5-6 tane manitası var. Sana ne baba benim sevgilimden, karımdan?
CHP gelecek konserden başka ne yapacak bu ülkeye? Ne yapacak?
Rakı ucuzlayacak.
He, gidecekler Dubai çikolatası.
Baba bana bak. Zina, zina dedi. Abi
Belki sana buradan bir fikir gelir.
Hiçbir fikir gelmeyecek bana.
Ama böyle anlaşamayız ki. La havle ve la.
zina dedi, kayyuma geçti.
Evet, ben gerçeğini konuştum. Ben bütün her şeyi teker teker söylüyorum.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç tartışmak istemiyorum. Hepimize sesleniyorum. Akıllı olalım. Bak bak. Kimse araya girmesin. Akıllı olalım. 1980'de kardeş kardeşi öldürdü mü? Komşu komşusunu öldürdü mü?
Şimdi yine öldürüyor.
Bir abi bardağa limon sık.
Şimdi küçücük çocuklar ölüyor ya.
Ya hele git, hele git, hele git. Sen sonra, sonra, sonra. Sen sonra konuş. Burada herkes size bir şey, sizden bir ricam var. Benim duygularımı anlatın, saygı duyun. Bu abiminkini konuşsun, o konuşsun, o biri konuşsun. 80'de kardeş kardeşi öldürdü. Akıllı olun. Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnisiyle biz bir olalım. Bakın, bakın size bir şey söyleyeyim mi? Bir anda bitti mi? Sağ sol. Ecevit başbakan oldu mu? Birbirimizi öldürdüler mi? Götlerine gittik mi? Gittik mi? Bir dakika. Gittik mi? Akıllı olun, akıllı. Biz önce birlik olup şu terör pisliğini temizleyelim ve merhametli olalım, insan olalım. Hocalarımız bize namazı, niyazı öğretmeden önce merhameti öğretsin. Anamıza babamıza saygıyı öğretsin. Edebi öğretsin. Girin TikTok'a, karı açıyor buradan, paralar atıyor. Niye? Senin paran yoktu senin. Hani paran yoktu. Ya ibnelere para atıyorlar.
O zaman buna da vermeyecek.
Abi bir dakika sen sus abi. Bardağa limon sıkma.
Saygılı olalım.
Bardağa limon sıkma. Biz tembel milletiz bir. Hırsız milletiz iki. Birbirimizi sevmiyoruz üç. Ben Malatyalıyım. Benim Malatya'nın %80'i Kürt. Kürt. Ben buraya geldim, bana diyor ki Kırmancınız onu. Allah Allah. Dedim ben Kürtçe biliyorum, bilmiyorum ama ben Malatyalıyım dedim. Sen Kürt müsün Türk müsün? Lan dedim ben bu adama ne diyeyim dedim, Birleşmiş Milletlerim. Bizim mahallede Adıyamanlısı var, Kahtalısı var, Elazığlısı var. Kesinlikle Kürdü Türk'ü ben İstanbul'da gördüm. Biz kardeş gibi yaşıyoruz. Ayıptır. Yapmayın, etmeyin, tutmayın. Bu vatan bir daha ele geçmez. Billahi geçmez. Baba çalışın, çalışın. Çalışacaksın. İsraf etmeyeceksin. CHP'lisine de söylüyorum, AK Partilisine de söylüyorum. Bana Cumhuriyeti kutlama. Bana konseri kutlama. Adam bombayı koydu patlattı. 30 sene önce eline vermiş senin. Düğmeye basıysan gelmişsin. Açımdan ölüyüm. Çalışacaksın. Çalışacaksın, çalışacaksın.
Müsaadenizle bir soru soracağım.
Tabii sor.
Bir dakika.
Emeğinin karşılığını alıyor mu?
Ha, abi sordu bile, bir daha alalım.
Abi ben tartışma, ben duygularımı...
Pardon. Yok yok, güzel konuşuyor da dinlemek istiyorum. Şu an çalışacaksın diyorsun. Çalışan emeğinin karşılığını alıyor mu topu? Ben de Elazığlıyım, Gakkoş'um. Bunu da söyleyeyim.
Şimdi abi. Şimdi bak bizim temelimizde bozukluk var. Bizler başta Müslümanız. Müslüman değiliz.
Müslüman.
He, Müslüman, Müslümanız.
İnsanız önce.
Yok ya insan da değiliz. Ya değiliz, değiliz.
Ya insan olsak Filistin'dekiler insan değil mi abi?
Ne insanı? Ya insan olsak belki ben CHP'liyim ya da MHP'liyim.
Bize ne diyorlar ya?
Sen MHP'lisin. Niye bana saygı göstermişsin? Ben duygularımı söylerim değil mi? Her şeyi anlatırım.
Abi ama size sorduğu soruya cevap vermediniz. Diyor ki şu an çalışan bir emeğinin karşılığını alabiliyor mu?
Ha. Baba hırsızız.
Birdenbire mi hırsız olduk?
Biz doğuştan gel alayımız hırsız.
Alamıyoruz niye demiyorsunuz?
Alayımız hırsız, hırsız. Biz siboplamadığımız eşeğe ot vermeyiz.
Ben buna katılmıyorum. Bir dakika, ben bir şey söyleyeceğim.
Katılacaksın ya.
Benim babam çalışarak eliyle emeğiyle orada burada kebapçılık yaparak 3 tane ev yaptı.
Tamam.
Benim babam hırsız mı?
Tamam ne güzel.
Değil. Eli emeğiyle yaptı.
O ayrı bir şey.
Tamam.
Tam yapmış işte.
Şu an ben yapabilir miyim?
Neyi yapamıyorsun?
Ya ben yapabilir miyim 3 daire?
Şimdi bir dakika.
Siz yapabilir misiniz?
Yapamazsın.
Tamam. İşte bunu soruyorduk.
Yapamazsın.
Şu an çalışırsam.
Şimdi o zamanlar senin babanın zamanında evde bir televizyon vardı. Bir dakika, televizyon bile yoktu, laptop yoktu, hiçbir şey yoktu. Hanım yemek hazır mı diye hep beraber sofraya gelirdi. Çocuklar toplanmış, ailece yemek yenirdi. Şimdi hanım ATV'yi aç, ATV'yi, kanalı aç. Baba ATV'de, kız o bir odada, arvat mutfakta televizyon izliyor. Çocuk bunalımda, 5 yerde elektrik yanıyor, 5 yerde ceylan gidiyor. Baba ben gidiyorum oraya. Para dayanır mı? Para dayanır mı?
O zaman daha sıkıydı aileler diyorsunuz.
Bir edep terbiye vardı. Anladın mı? Bir tutum vardı. Bir düzgünlük vardı. Ama şimdi hep bozuldu gitti. Anladın mı? Ben onu demek istiyorum. Şimdi her evde en az 2 televizyon var. %80'inde 2 buzdolabı var. Var. Şimdi çalışacaksın kardeş. Ve artık anne bir tarafta, baba bir tarafta, ne edep kalır ne terbiye kalır. Çocuk bile annesine dışarıda saygıyı gösteremez. Yarın memur amir olacak bu. Hastanede doktor olacak. Ne olur? Ne faydası olur? Merhametsiz bir insan bizim ülkeye. Bak ne oldu? Adam terörden yargılanmış. Yargılanmış. Ondan sonra çıkmış, doktor olmuş. Hastane açmış, çocukları, büyüklerimizi çatır çatır öldürmüş ve bebeleri öldürmüş. Bunları ne yapmak lazım? Bunların ben Cumhurbaşkanımızın yerinde olsam o çocuğunun evindeki telefonuna kadar, Kalemine kadar, donuna kadar alırım. Hepsine el korum, adamı da idam ederim. İdam ederim. İşte tabelalar söküyorlar. Niye söktürüyorsun? Hastaneye bir dakika, kimin parasıyla yapıldı bu? Ha? Hep hırsızız. Temelimizde hırsızlık var. Vallahi birbirimizi sevelim. Yapmayın. Ben başka bir şey demiyorum.
Caydırıcılık olsa hırsızlık olur mu? Caydırıcılık olsa. Gidiyorsun sen hırsızlık yap.
Abi mal
Lütfen konuş. Bak ben sizin sözünüzü kestim. Şimdi gidiyorsun bak polis yakalıyor senin kolluk kuvvetlerin. Karakola serbest bırakıyor.
Evet, doğru.
Hırsızlık yapıyor, yakalıyor, serbest bırakıyor.
Doğru. Hele bir elini kes.
Kadını öldüresiye dövüyor, serbest bırakıyor. Bu nedir? Bu senin suça teşvik ediyor. Caydırıcılık yok. Benim babam, rahmetli babam, aşağı yukarı aynı kuşağız. Benim rahmetli babam tek çalışırdı. Biz 3 kardeş, 5 nüfusuz. Bütün aileye bakardı. Annem ev hanımı, ben de Elazığ merkez. Annem ev hanımıydı. Bütün şeye bağlar, bütün eve bakardı. Beklerdi eskilerimiz emekli ikramiyesiyle daire alırdı. Onları yaşadık abicim.
Alırdı, alırdı. Doğru alırdı. Vallahi alırdı.
Şimdi eskiden bizim zaman, bizim gençliğimizde çok iyi bilirsin.
Alırdı.
Esrar içen birisini biz dışlardık, keşlerdik. Ailemiz kimse bırak esrarı bırak abicim.
Leblebi gibi çiğner.
O hani hiç aklımıza gelmeyen kimyasal kullanıyorlar. Kullanmayanı dövüyorlar şimdi. Bizim zamanımızda dışlardık biz ya. Bak ben sigara kullanmıyorum. Alkol kullanmıyorum. Çünkü niye? Babadan gördüğüm terbiye. Anlıyor musun? Babam öyle. Arkadaşlar içeride biz korkardık ama babam alkol kokusunu alırsa beni döver diye. Çünkü öyle yetiştik biz. E şimdi abicim bırak alkol en hafif içkiyi, gözünü seveyim ya.
Şimdi esrarı aynı sigara gibi mi?
Ya esrarı bırak.
Ya leblebi gibi, leblebi gibi.
Kimyasallar o kadar var. Nereye geldik?
Abi sen kendi nefsine nasıl uyuyorsan başkaları da uysun abi.
Eskiden bir saniye abim. Eskiden mesela bizim gençliğimizde Marlboro çorap altındaydı.
Evet.
Maltepe buradaydı.
Öyle, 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 aynen.
En kötü sigara Maltepe'ydi. Yanlış mıyım?
Evet, aynen biz de öyle yaptık.
Ha.
Evet.
Şimdi abicim her köşe başında tütüncü adamlar akciğer kanseri git. Halkın %70'i akciğer kanseri ya. Sapsarı parmakları tütün içmekten. Maltepe de yok artık. En kötü sigara. Nereden geldik? Nereye gidiyoruz abi?
Abi işte ne biliyor musun?
Bu mu bizim çağ atlamamız?
Bak, bak.
İnsanlarımıza bunu mu layık görüyoruz?
Bak niye biliyor musun? Bizde bak abi isim ne?
Zafer abi.
Zafer abi, önce merhametli olmasını öğreneceğiz. Bir.
O da geçti. Çünkü neden?
İşte o yok, yok, yok.
Adam diyor ki ben diyor eğer diyor yapmazsam açım diyor.
Ya merhametli adam bir karıncayı incitmez.
Merhamet. Abi
Komşusunu sever, kardeşini sever, büyüğünü sever.
geçim derdinden adam merhameti unuttu. Çünkü diyor ki ben almazsam başkası alacak. Evime ekmek götüremeyeceğim diyor.
Zafer abi, Zafer abi bak her tarafta ben Almanya'yı da gördüm. Al, ben sana söyleyeceğim.
Almanya nasıl abi? Söyle abi.
Bak söyleyeceğim. Şimdi %82 işe gidiyor. Bir işten çıkıyor bir işe gidiyor.
Tamam. Niye abi?
Akşam geliyor. Mecbur çalışıyor. Geçinsin diye.
Ama niye kişi?
Geçinsin diye para biriktir. Mesela yatakları şöyle bir çift kişilik yatak düşün. Yataklar ayrı ayrıdır karı kocanın. Rahatsız birbirini rahatsız etmeyeler diye. Affedersin. Ciddi söylüyorum. Ben
Gördün mü sen?
evet havalanında indim gidiyorum. Ya sokakta bir tane adam yok adam. Adam.
Niye?
Ya millet yatıyor ya sabah işe gidecek. Sen git gör. Yalan söylüyorsam git gör.
Almanya'da diyor.
Almanya'da yüzde yok yok Nuremberg.
Almanya'nın hangi şehrinde ama? Bugün git bizim Konya'ya.
Evet doğru.
Şimdi abla canım benim bak sonuçta bir şey söyleyeyim.
Konya'da da sabah 6'da kimseye göremez. Almanya'nın bir tane köyüyle de İstanbul'u kıyaslamayalım.
Sonuçta orada 13-14 yaşına geldi bir çocuk gidiyor bir markete 2 gün 3 gün çalışıyor, harçlığını çıkartıyor. Ya bizimki gidiyor mu? Gitmiyor. Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Baba para ver, ana para ver diyor. Ben gördüm insanlar çalışıyor kardeşim burada.
Hocam bir şey diyebilir miyim?
Ve
İnsanlar çalışıyor, ona bir şey demiyorum.
Bir şey diyebilir miyim?
çalış.
Ben bu konuda sana katılmıyorum bir.
Katılmayabilirsin, saygı duyuyorum.
İki, ben kendim Almanya'da yaşıyorum. 8 yaşından beri Almanya'dayım. 3, ben eşimle
Şimdi ben yalan mı söylüyorum? Ben soruyorum. Çalışmıyor mu iki işe?
yalan demeyeyim de yok
İki işe gitmiyor mu?
Şimdi disiplinli olduklarını hepimiz
gitmiyorum.
Ya sen
biliyoruz.
Ama müsaade edersen konuşayım.
gitmezsin canım. Allah Allah. Tamam konuş.
Ama abi bizim ülkemizde de ben de bir şey söyleyeceğim.
Müsaade edersen
Bizim ülkemizde de iki işe giden var. O zaman Türkiye'nin hepsi iki işe gidiyor diyebilir miyiz? Bütün Türkler.
Ya tabii buyurun abi.
konuşabilir miyim? Şimdi Almanya'da 1 kilo kıyma 6-7 euro. Karışık.
Ya o değil. 10 euro.
Kasap numarası.
Ya çıkarma gerek yok.
Ya yok hayır.
Neyse neyse.
Ya hayır internette ya ben orada yaşıyorum. Ha, yalan söylemiyorum. En kral et 10 euro 11 euro. Filet ben çocuklarıma onu yediriyorum 17 euro. Etin kalitesine göre.
Tamam evet.
Efendim kilosu kilosu. Çok ucuz. Almanya'da karı koca 3 kişi 2 kişi 2800 euro hiç çalışmasa devlet ona para veriyor. Almanya'da buraya onu hiç kıyaslamaya gerek yok.
Ama sosyal devlet zaten kıyaslayamayız. Yanlış bir kıyaslama olur.
O çalışmıyor, bir şey soracağım.
Ev kiran
O çalışmayanların yüzde kaçı, yüzde çalışmayan da devlette paralanan yüzde kaçı Türk?
çok az cüzi bir.
%90.
Yok.
Baba yapma.
Bak 9 9.
Evet, işsizlik parası alan nayın mayın değil abi. İşsizlik para %90'ı baba.
Abi ben oradan geliyorum gözünü seveyim. Allah'ın gücüne gider. Bak caminin yanındayız. Bak Ukraynalılar en fazla.
Baba yapma abi ya. Ya abi yapma.
Abi lütfen. Bak ben sana söylüyorum. Ukrayna en fazla alan.
Tamam bir son soru soracağım.
2.
Dürüstler mi?
Suriye.
Dürüstler mi?
Kim?
Oradaki halk dürüst mü?
Tabii ki.
Oradaki Türklerden mi bahsediyorsun?
Ha.
Teşekkür ederim. Ver elini. Buradaki hırsız. Sen farkımız o.
Yok. Benim bir Türk halkıma ben hırsız diyemem.
Şimdi bir dakika.
Sadece adam bir şekilde geçinme. Abi ben bugün yapmasam evime ekmek götüremeyeceğim. Bu hırsızlık değil.
Seni demiyorum baba.
Ailemi geçindirme.
Sen burada yaşıyor musun?
Ben Türkiye'de yaşıyorum misal.
La Almanya dedi şimdi. Şimdi
Şimdi abi
Ya misal
Türkiye'ye geldi.
bize hırsız diyorsun ya.
diyorum abicim.
Baba, baba Almanya dedi burada yaşayayım dedi.
Ben Yok misal diyor sana misal. Ya
Ya misal
Abicim.
bak hayır anlatamıyorum bak.
ne misal?
Bir dakika ben bir şey söyleyeceğim ona. Bize hırsız diyorsun ya abi, biz hırsızız, hırsız milletiz diye.
Ben hırsız dedim. Ben misal Türkiye'de yaşıyorum diyelim.
Bir dakika bir dakika bir cümle bitireyim abi, müsaade.
Yani lafın gelişi diyorum yani.
Müsaade.
Vergi kaçakçılığın cezası ne kadar?
Çok caydırıcı, hiç söylemeye gerek yok.
Ha, burada
Çok caydırıcı diyor.
Çok
Ama niye?
geldiği anlaşalım.
güzel.
Geldiği anlaşalım.
Yok.
Ha, 40 yaşında var mı?
Ya sanki buradaki 30 yaşında buna girme girme.
Ya onu ya ama çok.
38 yaşındaki emekli oturup maaş
Abi bak ben geldim buraya estetik olmaya
Ya
mı yiyor ya?
bak.
Gözünü seveyim.
Anlıyor musun?
%90'ı 40 yaşında emekli olmalı burada.
Ya Almanya'da doğdum bildim nasıl? Hem de en yüksek Almancayı konuşuyorum. Hannover. Geldiğim yer Hochdeutsch diyorlar. Yüksek Almanca konuşuyorum. Sen beni sorgulama şimdi boş ver.
Ya orayı da Türkler batırdı orayı.
Ama sadece şunu söylüyorum ben. Şunu söylüyorum ben. Türkiye, Almanya'da sosyalden geçinen beyefendi internet elinde Almanya'da geçinen sosyalden geçinen %10'dur. %10. Çünkü biz Türkler çalışkan milletiz.
Ne?
Biz Türkler çalışkan milletiz. Biz Türkler, abicim hakkımı alıp verirse ben niye çalışmayayım?
Ya buradaki çalışmıyor.
Çok güzel bir konu değindiniz.
Hayır niye benim hakkımı verirsen, ben ev kiramı ödersem, çoluk çocuğuma bakarsam, okul masraflarını karşılarsam ben niye çalışmayayım ya?
Abi biz niye çalışmıyoruz ki? Nereden çıktı çalışmadığımız? Bir dakika. Bir merak ettim.
Zevkle çalışırım çünkü niye? Çalıştığımın karşılığını alıyorum derim.
Bizde çalışmayan var mı?
Evime gülerek giderim.
Görüyorum.
Çocuklarıma bir tane çikolata alabilirim. Ama ben biliyorum ki ben çalışıyorum. Çalıştığımın karşılığını alamıyorum.
Bak yine ben örnek vereceğim. Babamın kulakları da çınlasın. Babam 62 yaşında. Emekli hala çalışıyor. Şimdi çalışıyor işte, çalışmayan var mı bizim ülkede?
Ya işte bak çalışıyor işte. Ya çalışsın diyorum, çalış.
Çalışmayan var mı?
Ya var var, çok çok.
Kim var? Var mı çalışmayan etrafımızda?
Ya çok çok. Var var.